Yani Men az an ruz ki der bende tu am azadem padişahem ki be desti tu esir üfladem diyor Sadi Şirazi. Yani ben sana bağlandığım günden beri özgürüm. Senin eline düşmüş, esir düşmüş bir padişah. Yani senin eline esir düştün de padişah oldun. Evet. Bakış açısı bu. Yani beğenirler, beğenmezler ben bilmem ama bu aşk ve hakikat yolunu savunduğu bunlar. Dolayısıyla burada onu söylüyor okuduklarında. İmtihan ateşinden kurtuldun mu bu kurtuluşun şükrü bir daha yem olan yere hiç uğramamandır. Yani bir hata yaptın affedilirsin ama ikinci hata olmamalı. Uğrama da şükrettikçe Allah sana tuzaksız, düşman korkusundan uzak bir nimet ihsan etsin. Can ayağından ten bukasını çıkar da meclis etrafında dönüp dolaşsın. Herkes sana saygı duysun. İhtiras zincirini elinden boynundan at da eski felekte yeni bir baht bulasın. Dallar ve yapraklar da toprak hapsinden kurtulunca başlarını kaldırıp rüzgara arkadaş olurlar. Ey ikbal nöbetine erişen, kendine gel, sevinme, sen nöbette geçicisin, özgürlükten dem vurma. Bir zamancağız şu hileyi düzeni bırak da ölmeden önce birkaç zaman hür yaşa, hakiki hürriyeti gör. Yani gerçek özgürlük nedir? Onun güzelliğini yaşa.